Merhabalar arkadaşlar, ben Can Mukser'le birlikte e, Cheetos paket açılımı yapıyoruz. E, ben açtım, birazcık yedim. Tadına baktım. E, üçünü de çok seviyorum arkadaşlar. E, şimdi paketini gösteriyorum sizlere. E, iki tane e, şey yaptım beyler ben. Beyler bayanlar işte. Ben iki tane, şunu bir dakika beyler. Gerçi şu çıkmış ama. Cheetos karışık e, neyliymiş? Peynir, biftek, ketçap. Bunların üçünü de çok seviyorum ve ta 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 tam. Evet, şimdi bir tane böyle bir yiyelim. Bu peynirli. Bir tane daha alalım şuradan. Bu ne? Bu ketçap be. Şuradan şunu alalım. Hmm, bu da biftekli arkadaşlar. Hmm. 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 İyi, iyi yiyelim. Böyle işte arkadaşlar, bu peynir. Ondan sonra çok değişik arkadaşlar şu e, biftek. Ana minicik lan, bu ne oğlum? Bu ne lan? Bak, iyi bak. Peynirli. Biftekli. Ketçaplı. Üçünü beraber yiyeceğim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Üçünü beraber yiyeceğim. Ee, e, bunlardan almanızı tavsiye ederim. Diğerlerine üç milyon vereceğinize bundan üç tane alsanız iyi olur yani bence. Üçü beraber karışık. Ya da iki tane alın. Üçünü beraber alacağınızı yani anlatamadım biliyorum. Peynirli biftek, ketçap alacağınızı üçünü beraber arkadaşlar üç lira vereceğinizi alın size. Karışık zaten Cheetos yapmış. Ee, Cheetos'un oyunu da çıkacakmış bu karışığın. Ee, Burak oyunda canlı yayında şey yapacakmış. Falan filan anlattı şimdi. Gerisini bilmiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Ee, yeni gördüm ben bunu. Bugün bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bunu bitirmeden vallahi gitmiyorum ben.
Neyse arkadaşlar, herkese görüşmek üzere. Ee, bugün sizlere bu kadar. Ee, like ve yorum atmayı unutmayınız. Tekrardan sizi seviyorum. Son kez bakın.